Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. <clears throat> Ve in kâne ahadul ebeveyni kitabiyyen <clears throat> anne ve babalar anne ve babadan birisi ehli kitaptan olursa vel aharu mecusiyen anne babadan diğeri de mecusi olursa fel veledu kitabiyyun çocuk ehli kitap olarak değerlendirilir. <clears throat> Ve in tezevvece el kafiru bi gayri şuhudin kafir Müslüman memleketinde bir kafir kalkmış şehit değil mi? Şahitsiz evlenmiş. Ev fi iddeti kafirin veya kadın evlenmiş ama o da normalde bir kafirin iddetindeymiş. Yani bir kafir boşamış değil mi? Öyle anlaşılıyor herhalde Yasin. Ve zalik
Selam, kadınlar için de kafir mi deniyor yoksa yani kafire gibi bir şey var mı?
<clears throat> yani
Yani sadece kafir kelimesi kullanılıyorsa burada hani kadın için de mana verebiliriz. O- onun için dedim yani.
evet. Gerçi başta şey dedi ya el kafir erkekten bahsediyor. Yani ikisi de şey yapılabilir dediğin gibi değerlendirebiliriz. Ve zâlike fi dinihim caizun ve onların inançlarında da bu caiz ise sümme eslema daha sonra bunlar evlenen bu çift Müslüman olurlarsa ukirra aleyhi ne yapılır? Onların evlilikleri aynen devam eder.
Hı hı.
Tabii evet. Ya bu yazılan ne zamandı şey Yasin? Yaklaşık bin sene değil mi?
Evet.
Bin sene önceki kafirler de biraz birazcık şeydi yani daha kaliteli diyelim yani değil mi? Şimdi kalite ne Müslümanlarda kalite kaldı ne de kafirlerde kalite kaldı, Allah yardım. <clears throat> Ve izâ tezevvece el mecusiyyu ummehu nauzubillah ev ibnetehu Mecusiler biraz daha şey sapık fırkalar olduğu için diyelim ki annesiyle veyahut da kızıyla evlenirse thumme eslema daha sonra tabi bu İslam devletinde buna müsaade edilmez ya. Tamam mı Yasin?
Yani kendi aralarında böyle bir şey yapmalarına müsaade edilmez mi Seydam?
Olmaz. Yok canım, edilmez ya. Olur mu? Ben, benim kadı olduğum yerde bir mecusu annesiyle evlense ona müsaade edilir mi ona ya? İslam devleti ona müsaade etmez ya. Furrika beynehuma, daha sonra ne yapılır bunlar? Yani diyelim ki bunlar kendi yurtlarında evlenmişler. Daha sonra İslam devletine gelmişler. İslam devleti bu olaya vakıf olursa bunları ne yapar? Birbirinden ayırır. Ve izâ kâne lirraculin imra'etâni hurretâni, bir adamın diyelim iki tane hür hanımı varsa, ya olmaz da yani varsa, tamam mı Yasin?
Hı hı. Evet.
Fe aleyhi, o adam ne yapması gerekiyor? En ya'dile beynehuma fil kas, kasemi mi diyelim oraya?
Kasım Seydam. Yani sin sakin.
Fil kasmi, yani e, adam, adam ne yapacak? Adil davranacak.
Yani evet.
Yani tak, gece kalmayı, diyelim birinde iki gün kalıyorsa diğerinde de iki gün kalacak. Yani adil bir şekilde taksimatı ne yapacak? Yapacak. Bir bakire, birisi dul olabilir. Birisini çok önceden almış, birisini daha sonradan genç bir bayanla evlenmiş.
Selam bir şey diyeceğim.
Adalet.
<laughs> Bu arada bir sesiniz kesildi de birkaç saniye. Orada bir kopukluk oldu.
Hı hı.
Biraz geriden alsak. En son şey diyordunuz yani iki eş arasında adaletli olacak diyordunuz.
Evet.
İşte gece olarak falan. Ben de şey soracaktım. Ee, ya bu şeyler için de geçerli mi? Bütün her şey için yani yedirme, içirme, giydirme, bütün işte iaşesi falan her şeyde eşit olacak değil mi?
Evet. Ha, sadece kalp, kalben sevgi, yani kalbinde birisine karşı daha fazla bir sevgi olabilir. Onu da fazla hissettirmemesi lazım.
Hı hı.
Yani o kalbindeki sevgiye belki e, şey yapamaz. Kalbindeki sevgiyi dengeleyemeyebilir. Ancak bunu e, yansıtmamalı.
Evet.
Peki.
Şeyden bir şeyden devam edelim isterseniz. Orada zaten sesiniz kesildi ya. İşte Bikrayni gayet e- evet evet.
En ya'dile beynehum ki e, bir adamın diyelim iki tane hanımı var.
Hı hı.
Bu kişi iki hanım arasında ne yapacak? Adil davranacak.
Evet.
E, birine çok meyledip, yani birisini eskiden almış, öbürünü de yeni almış. Eskiyi bir kenara atıp Tamamen nefsani duygularını tatmin etmek için eski yuvasını yıkıp çocuklarını terk edip bir nefsinin peşinde e, şehvetini, arzularını işte dindirmek için koşmamalı. Allah bunu kabul etmez. Şeriat diyor ki kardeşim evet iki tane evlilik yapabilirsin, üç tane, dört tane ama eşlerin arasında ne olacaksın? Adaleti sağlayacaksın. Peki. Adil olamayacaksan da bu işlere hiç bulaşmayacaksın.
Seydam şeyden devam edelim isterseniz. Orası kesilmişti ya. Yani bikrayni kâneta ev seyyibeteyni.
Hepsi mi kesildi?
Orada bir kopukluk oldu. İsterseniz orayı bir daha okuyalım.
Peki. Evet, iki tane eş olursa bunlar bikreyni kâneta, ikisi de bakir olabilir. Bakire e, yani baştan evlenilirken ikisi de bakireydi. Ev seyyibeteyni veya da ikisi e, dul olabilir. Ev kânet ihtâhuma bikren vel uhra seyyiben, birisi e, bakire, birisi de dul olabilir. E, yani vasıflar ne olursa olsun e, eğer kişinin iki tane hanımı varsa ikisinin arasında adaleti tesis etmek zorundadır. Ve in kânet ihtâhuma hurreten vel uhra emeten, birisi hür, öbürü de ne olursa
Cariye.
cariye olursa, oldu mu şey Yasin?
Hı hı.
Felil hurreti thuluthani minel kasmi velil emeti es-thuluthu. Yani üç günde iki günü hürre gidecek, bir günde cariye.
Bir
Hakka lehunne fil kasmi hale seferi. Ama sefere çıktığı zaman orada ne yoktur? Ee, sefere adam çıktığı zaman dilediğini götürür. Yani daha önce sen sefere çıktın, diğerini götürdün, bu sefer beni götüreceksin diye hanımlar ne yapmazlar?
hı hı.
Adamı e, sıkıştırmazlar. Yani seferi pozisyonda adam özgürdür, dilediğini götürür. Feyusafiru ezzevcu bimen şa'e minhunne. O hanımlardan dilediğini götürür. Vel evla en yukri'a beynehunne. Ama evla olan nedir diyor? Kura çeksin ki kadınlar arasında şu olmasın, bir huzursuzluk çıkmasın. Niye sen hep onu götürüyorsun gibi. En ufak bir şeyde zaten kadınlar E, kırılırlar ve e, huzursuzluk çıkar. Feyusa evet en yukri'a beynehunne feyusafire bimen haracet kur'atuha. Kimin kur'ası çıktıysa artık piyango kime çıktıysa onunla gitsin. Ve izâ radiyet ihda zevcati eşlerden bir tanesi razı olursa bir terki kısmiha li sahibetiha bir terki kasmiha li sahibetiha caze. Yani eşlerden birisi diyelim ki evlenirken adama dedi eşinle benim aramda adil davranmak zorunda değilsin. Yeter ki işte ihtiyaçlarımı gider, bana bak, sahip çık. Ee, diğer eşinde daha fazla kalabilirsin diye hakkından feragat edebilir. وَلَهَا اَنْ تَرْجِعَ ف۪ي ذَٰلِكَ ama tekrar bu şeyde de ne yapabilir? Rucu
Edebilir.
edebilir. Bu rızadan dönebilir.
Evet.